Ötürü kıstılar. İşte şimdi en ilginç ismi yarışmanın.
iki bin yirmi iki G League yılın çaylağı sadece yirmi beş dakika N B A'de oynadı ama Mac McClung müthiş bir smaçör. Bakalım şimdi yeteneklerini gösterebilecek mi? Oraya bir
Biraz daha yükselt diyor.
kule yapıyor.
Biraz daha yükselt diyor.
Oradan alabilecek mi?
Yalnız o kule yıkılabilir gibi hissediyorum.
Herhalde denenmiştir inan.
Evet.
McClung geliyor.
Çok sever bunları McClung ve yine yaptı. Yani onun lisedeki kasetleri YouTube'da popüler olmuştu zaten. N B A'ye gelmeden önce ya da profesyonel basketbol ortamına atılmadan önce bile bir smaç fenomeni olmuştu Mac McClung. Bunun da tesadüf olmadığını bu yarışmada gösterecek.
Wilkins'in ağzını yanlış okumadıysam elli dedi Wilkins. Kendi puanını belli etti. İki kez smaç şampiyonunu bayağı etkiledi ki yalnız.
<laughs> Bu açıdan çılgınlık daha da iyi anlaşılıyor.
O ya bu, bu açıdan
Çılgınlık.
ya salon da şu an anladı bu arada. Salonda şimdiki tekrarda anladı.
Bizim açımızdan özellikle smacın derinliğini anlamak daha zordu. elli gelecek burada.
İnan bu bir elli. Bakalım istisna puan gelecek mi? Bu noktada biraz soru işareti o gibi. İstisna yok.
elli geldi. elli geldi. Hak ettiği gibi.
Tam puan. Çok hızlı başladı Mac McClung.
Ya gerçekten fenomen olacak bir smaç yaptı Mac McClung.
Karmalona gitti o da. Zor jüriyi biliyor şimdiden. Çalışmaya başladı Mac McClung ama ya bunları yaptıktan sonra inan zaten kanaat notuna ihtiyacı yok.
Ya oyuncuların yanında çıldırmasının mantığını biz ilk açıdan anlayamadık. Çünkü dediğimiz gibi ilk açı tam olarak o panyaya vuruşu gösteremiyordu bize. İnanılmaz bir smaç. İnanılmaz bir smaç. Ve daha şimdi efsane geliyor.
Eleştirilmişti ama bu adam, bu adam tam puan aldı, bir kez daha alır mı? Mac McClung inanılmaz, inanılmaz smaçlar vuruyor.
Ve McClung'ın şöyle güzel bir tarafı var. İkinci denemeye bırakmıyor. Şova bırakmıyor. İki saniyede işini çözüp çıkıyor gidiyor.
Evet, eski usul Jamal Crawford teknolojiyi bekleyemedi.
Ya acayip derecede tamamen işine odaklanmış vaziyette ve çok estetik McClung. Zaten kısa bir oyuncu olması hasebiyle diğerlerine göre ne yapsa biraz daha farklı etki bırakıyor ama aynı zamanda çok akıcı yapabiliyor bu smaçları. İşte hem dönüyor gördüğünüz gibi hem de çeviriyor orada topu.
İnan tekte yapıyor. Bunlar smaç yarışmaları için çok önemli kıstaslar.
Evet. Önemli şeyler.
İlk smacı daha efsaneydi, onu söylemek lazım. Yani ilk smacı yaratıcılık anlamında da anıt olarak bir köşede konulacak.
O kesin.
Ama finalde olmayı çok hak eden bir adam.
Yani kamera açısı anlamında bundan ziyade onu net görmeyi tercih ederdik herhalde. Ama bence burada da ellilik bir smaç var inan. Bilmiyorum kaç elli gelir. Bir istisna Lisa Leslie kırk dokuz nokta sekiz puanla güle oynaya finale doğru gidiyor Mac McClung ki orada olmayı herhalde yakın dönemde en çok hak eden isim.
Düşük.
İşte Alvarado takım arkadaşını böyle izledi. Mac McClung geliyor şimdi yine. Mac McClung.
Yine aşağı indirip vurdu bu arada.
Ya Trey Murphy'nin surat ifadesi her şeyi anlatıyor.
<laughs> Yani biz kimle aynı yarışmadayız diye bakıyor. Şimdi kenardan izleyen oyuncular, onlar bir yandan da tepeden bakmayı sürdürüyorlar. Oo, iki kere hem de. İki kere. Ya zamanı durdurmuş.
İnanılmaz. İnanılmaz. Ya tabii ki oyuncuların zaten oradaki açısı e, bu kadar etkilenmelerine sebep oluyor.
Zamanı durduruyor. Hakikaten zamanı durduruyor. İnanılmaz bir şey.
elli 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 istisna yok.
Bu işte elli. Bu işte elli. Ya bu yüzden diye az öncekine kırk dokuz demiştim. Ya başka bir gerçeklik içinde şu anda McClung.
Yani şu ana kadar standartı kendisi belirledi ve sadece oraya ben çıkarım diyor Mac McClung.
Ya,
Hiç şans tanımadı diğer yarışmacılara şu ana kadar. Bakalım Trey Murphy
ya teknik olarak nasıl mümkün olduğunu anlamak çok zor bunun. Nasıl aynı açıda kaldı? Maç gelirse yani istediğini yapamazsa sürpriz bir şampiyon da olabilir.
doksan sekiz yaptı.
Evet, lise formasını giydi şimdi.
O ünlü videoları izlediğimiz forma. Allen Iverson klasik. İnanılmaz smaçlar vurmuştu ama daha iyilerini bugün yaptı. Son smacı şimdi.
Hmm.
Bitirdim diyor Mac McClung.
Çoktan bitirmişti zaten bu yarışmayı.
Ya salonda parkeye döküldü adeta Trey Murphy de açıkçası. Saygılı bir biçimde artık şampiyonu alkışlıyor.
Yani zaten ilk smacından sonra bu yarışmanın durdurulması lazımdı Adam Silver tarafından. Finaldeki ilk smacı sonrasında da sahaya dalınmalı ve bu yarışma sona erdirilmeliydi.
Gerçekten akıl almaz bir smaççı.
Ya yine de tekrarlara dikkat edelim inan. Sürekli bir şey kaçıyor ister istemez. Mac McClung şu ana kadar kayda değer bir N B A kariyeri olmadı belki ama N B A All-Star Cumartesi denince uzun bir müddet akıllara gelecek isim artık.
Ya N B A tarihinin en büyük smaç yarışması performanslarından birini izledik. Yani bu yarışma çok efsane gördü. doktor J'den başlamıştık. Dominique Wilkins'lar, Michael Jordan'lar, Vince Carter'lar, Jason Richardson'lar, Aaron Gordon'lar, Zach LaVine'ler, çok büyük smaççılar bu yarışmanın içerisinde yer aldı. Kazanamayan Aaron Gordon, Andre Iguodala gibi çok büyük smaçlar da izledik ama bugün kazanmasıyla birlikte farklı bir yere çıkan inanılmaz bir smaç yarışması performansı. Bir büyücü, zamanı donduran, zamanı durduran bir adam McClung.
İnan az önce Damian Lillard zirvede bırakmıştı ama bir basketbol sever olarak Mac McClung'a bence bu kapı her zaman açık olacak. Yani bir N B A kariyeri olmasa da G League'de belki de bu kariyer süre gelse de onu burada izlemek isteyeceğiz artık. Bunun kaçışı yok.
Ve smaç yarışmasının itibarını da kurtardı. Smaç yarışması geri geldi McClung sayesinde. Bir yarışma olduğunu iddia edemeyeceğim bunun çünkü bir rekabet yoktu. Ama smaç yarışmasını yeniden N B A All-Star hafta sonunun merkezine yerleştiren oyuncu oldu.
İşte Kenny Smith, Draymond Green, bir Philadelphia'lıdan diğerine, bir smaç şampiyonundan diğerine, doktor J'den Mac McClung'a.
Evet, Philadelphia forması da büyük bir tesadüf oldu. Daryl Morey'nin yaptığı son hamleyle birlikte bir başarı da Philadelphia'ya gelmiş oldu. Hala bir N B A kariyeri var mı bilmiyoruz ama N B A seyircilerinin bizim gönlümüzde çok büyük bir yeri var artık. Bunu biliyoruz. Steve Kerr sezon başında onun bir N B A oyuncusu olduğunu söylemişti. Ama Golden State Warriors son anda Ty Jerome'u tercih etti.
How about one more round of applause for Mac McClung, everybody?
Ama Steve Kerr o bir N B A oyuncusu dedi. Avrupa'dan teklifleri reddetti dediğimiz gibi Türkiye'den teklifi, Çin'den teklifi reddetti. N B A'yi denemek istiyor.
What a week.
Bugün de bize müthiş bir seyirlik izletti.
Within this week, you weren't even up there with Michael Jordan. You got Doctor J giving you the trophy.
doktor J sana ödülünü verdi. Artık Michael Jordan'ın da kazandığı bir yarışmayı kazanmış bir isimsin.
Dominique Wilkins just wanna come over here and hug you. What has this journey been like for you, man?
Her ne kadar tam bir N B A takımın olmasa da.
It's great, man. I'm, I'm truly blessed and grateful for the N B A to give me this opportunity. Um, you know, I think the biggest thing is manifestation. You know, I don't, I don't get surprised by things like this, but I'm very appreciative.
Kenny said, one, a star has been
Çok soğukkanlı yalnız.
Evet.
born, and two, you have
Yani çok
Yani
saved the dunk contest.
müteşekkirim, çok minnettarım ama böyle şeylerden çok heyecanlanmam genelde dedi.
Can I get you to commit to doing the dunk contest again next year?
I got you. If you guys will have me, I'll be back.
We want Mac McClung back.
evet, Mac McClung da müjdeyi verdi açıkçası.
Give it up. A T and T Slam Dunk Champ, Mac McClung.
Gelecek yılda burada olmak istediğini, çağrıldığı sürece burada olmak istediğini söyledi.
Yani bir N B A kariyeri istiyor her şeyden önce. Ama çağrılmayı da istiyor. Beni çağırırsanız burada olacağım dedi. doktor J mutlu tabii.